Anaokulundan üniversite sonuna kadar parasız eğitim bir masal değil, Vatan Partisi gerçeğidir. Öğrencinin yurt, beslenme, sağlık ve kültür ihtiyaçları devlet tarafından karşılanacaktır. Eğitim kamu hizmetidir. Özel okulları kamulaştıracağız. Siyah önlük, beyaz yaka, çocuklarımızı eşitsizliğe ve ayrımcılığa teslim etmeyeceğiz. Bencil değil, elsever, bireyci değil, toplumcu, yabancı hayranı değil, vatansever bir gençlik yetiştireceğiz. Uyuşturucuya karşı mücadelede şimdiden önemli başarılar kazandık. Türk gençliğini uyuşturucudan kesinlikle kurtaracağız. Batı'nın dayattığı yozlaşmaya karşı mücadelede sistem partilerini yanımızda görmedik ne yazık ki. Erkek ve kadın dışında sahte cinsiyetler icat eden İstanbul Sözleşmesi'ne karşı tek başımıza mücadele ettik. Batı'dan gelen LGBT dayatmasına kesinlikle izin vermeyeceğiz. Engellileri yardıma muhtaç kimseler olarak değil, üretime katkıda bulunacak vatandaşlar olarak görüyoruz. Kentlerimizi ve bütün kamu kurumlarını engellilerin engelsiz yaşamaları için düzenleyecek, engelli ailelerinin yaşamlarını özel uygulamalarla kolaylaştıracağız.